Bir saniye. Başkanım. Buradayız efendim. Arkadaşlar kapatmayın birbirini.
Sana göre.
Ali Bey mi? Ver ver. Ver ver Fuat.
Uzun zamandır yapmış olduğumuz çalışmanın neticesinde Allah'a hamdolsun iki, yaklaşık iki yıldır süren hummalı çalışmalar sonucunda bugün e, ilk kazımızı vuruyoruz ve temelimizi açıyoruz.
Arkadaşlar çökerek.
Hamidiye, Merkez Hamidiye Mahallemizdeki kentsel dönüşüm projesini başlatıyoruz. Müteahhitimiz de buradalar. E, malumunuz olduğu üzere Aksaray'ımızın merkezinde yer alan Hamidiye Mahallemiz e, kentsel dönüşüm yapılması noktasında çok aciliyet kesbeden bir mahallemizdi. Bir durum vaziyet arz ediyordu. İçerisindeki binalarımızın malum durumu, e, yıkılmaya yüz tutmuş binamız, binalarımız, aynı zamanda mahallemizin içerisindeki sosyolojik durum, yapı hepimizi derinden üzüyor ve etkiliyordu. Ve göreve geldikten sonra hızlı bir şekilde buranın dönüştürülmesiyle ilgili çalışmalara başlamıştık. İki, iki buçuk yıl önce başlamış olduğumuz çalışmanın neticesinde e, üç kez ihalesi yapılıp da verilemeyen bölgemiz, alanımız Allah'a hamdolsun şimdi e, müteahhitimiz tarafından, yüklenici firmamız tarafından e, ihalesi alındı ve bugün itibariyle de kazmayı vuraraktan çalışmalarımıza hızlı bir şekilde başlayacağız. E, beş yüz yetmiş dört tane bağımsız birim var. İçerisinde konut, e, iş yeri ve dükkanlar bulunacak. E, Aksaray'ımızda modern bina diye nitelendireceğimiz bir mimari yapıyla ve Aksaray'ımızın kültürünü yansıtan Selçuklu motifleriyle bezenmiş, bürünmüş bir projeden bahsediyoruz.
Bu beş yüz yetmiş dört tane bağımsız birimimiz yapıldığında inşallah Aksaray'ımızın merkezine nefes gelecek. Ee, çevre düzenlemesiyle beraber merkezimiz modern bir yapıya kavuşmuş olacak. İki tane cadde açıyoruz bildiğiniz üzere. Bir tanesi e, bizim e, İş Bankası'nın yan tarafındaki yirmi beş metrelik bir caddemiz. Yine Kalealtı caddemizi genişletiyoruz. Orada aşağı yukarı yirmi metrelik bir caddeye kavuşacak. Bu vesileyle de Aksaray'ımızın merkezinde trafiği de rahatlatmış olacağız. Yine projemizin içerisinde bulunan altı yüz elli araçlık otoparkta e, hem e, bu bölgemize hem de şehrimizin e, bu mahallelerine hizmet edecek nitelikte e, otopark ihtiyacına e, karşılık cevaz verecek, cevap verecek nitelikte bir otoparkımız olacak. E, şehrimize, Aksaray'ımıza hayırlı olsun temennisinde bulunuyorum. E, beş yüz gün proje süremiz tabii ama burada müteahhitimiz ben beş yüz gün sabredeceğini düşünmüyorum. Daha kısa sürede inşallah burayı yapacak ve hak sahiplerine teslim edecek. O süre zarfı içerisinde de hak sahiplerimizin kira yardımları aynı şekilde ödenmeye devam edecek. Ben bu projenin bu aşamaya gelmesinde ve bu süreçlerin hepsinde bize destek olan başta meclis üyelerimiz, milletvekillerimiz, il başkanımız, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız ve Sayın Cumhurbaşkanımız, TOKİ yetkililerine, görevlilerine hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Aksaray'ımızda bir aslında değişim dönüşüm başladı diyebiliriz bu, ma- bu manada. Çünkü ilk olması hasebiyle de önem arz ediyordu. Vatandaşımızı cesaretlendirmek, Aksaray'ımızda e, kentsel dönüşüm çalışmalarının yapılabileceğini de vatandaşımıza göstermiş olduk. Bundan sonraki süreçte de inşallah bu ve benzeri projeleri de artıraraktan Aksaray'ımızı gelecek yıllara, gelecek nesillerimize daha güzel, daha e, konforlu, daha görsel binaları teslim etmek suretiyle yenileyeceğimizi bir kez daha bu şekilde vurgulamak, belirtmek istiyorum.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.